Ispanak köftesi. Tibet'in yeni favorisi. Aslı sağ olsun bizim hayatımıza soktu. Tibet'in kısıtlı yemek repertuarında şimdi yeni bir şey var. İçinde peynir var. Panko ile kızartıyorsun. Tam ona göre. Bayılıyor.
Evet, gelelim malzemelerimize. Şimdi ıspanak beş yüz gram ıspanak, bunları yıkadım. Ondan sonra haşladım, doğradım. Hani böyle pakette satılan dondurulmuş ıspanaklar gibi oldu. Böyle, e, iyicene suyunu da sıktım ve böyle güzel güzel doğradım ince ince. İşte bu hale geldi. Ondan sonra un, yani yüz elli iki yüz mililitre un diyeceğim. Ee, istediğiniz un kullanın. Ee, fark etmez. Ee, bir bardak, e, peynir, evde işte İzmir tulumu, kaşar ve beyaz peynir vardı. Hepsini karıştırdım, koydum. Yani ne peynir istiyorsanız onu kullanın. Küçük bir tane soğan, onu böyle ince doğradım. Onu kavuracağız ve bir parça tereyağı. Soğanı tereyağda kavuracağız ve panko. Ben pankoyu galeta ununa tercih ederim. Çünkü parçacıkları daha büyük, böyle daha kıtır kıtır oluyor. Bamya'da kızarttığımda da bunu kullandım. Yani çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum. İki tane de yumurta ve tuz, biber. İşte o kadar. Sıcak tavaya tereyağı koydum. Bir parça da fındık yağı döktüm ki tereyağı da yanmasın kolay. Ondan sonra ince doğradığım soğanları kavuruyorum. Biraz renk alsınlar. Böyle güzel. Sonra ıspanağı koyuyorum. Biraz tuz, biber. Burada mesela başka baharatlar da kullanabilirsiniz. Ne bileyim, ıspanak, e, Hint cevizi, muskat çok güzel gidiyor. İstiyorsanız pul biber koyun ya da başka bir baharat koyun. Tamamen hayal gücünüzü kullanın. İki yumurta. Onları da böyle güzel çırpıyorum ilk önce.
Sonra da peyniri karıştırıyorum. Un mesela, yani bakarsanız, yani undan una da fark eder ya. Bazı unlar daha çok, e, sıvıyı çeker, bazıları daha az. Ona göre, kıvamına göre bakarsınız. Ben kıvamını biraz yumuşak bırakıyorum. Benim öyle daha, e, hoşuma gidiyor. Belki siz kıvamını daha, e, yoğun isterseniz o zaman biraz daha un ekleyebilirsiniz mesela. Buna da işte tuz, biber koydum. Ondan sonra da en son o ıspanağı biraz soğuttum ilk önce. Ondan sonra iyicene onların hepsini karıştırıyorum. Sonra ellerimi ıslatıyorum. Ispanağı alıp top yapıyorum. Ondan sonra da pankoya böyle çeviriyorum. Şimdi bir öğünde mesela Tibet dört tane yiyor. Geri kalanları ne yapıyorum? Onları bu tepsinin üstünde buzlukta donduruyorum. Sonra poşetliyorum. Ondan sonra da iki tane ekstra öğün çıkıyor Tibet için. Hazır dipfrizde duruyor. Şahane. Sıcak yağ, yani yüz seksen derecelik bir yağ. Valla termometreniz yoksa alın bir tane yağ. Çok iyi oluyor. O küçük kolay termometreler var. O zaman biliyorsunuz ki yağ yakmıyorsunuz yani. Bunları da böyle güzel renk alana kadar kızartıyorum. Çıtır çıtır oluyor gerçekten.
Çok seviyorum.
Çok mu seviyorsun? Ne dersin annene?
Vallahi güzel olmuş he. Her gün bundan yapsan yerim yani.
Her gün mü?
Ha.
<laughs> Hadi afiyet olsun o zaman. Ya bir teşekkür eder insan, bir şey der.
Teşekkürler anne.
Eğer videoyu beğendiyseniz bana bir tane like, bir de abone değilseniz lütfen abone olun.